Herkese merhaba arkadaşlar. Fortnite'a resmi olarak Squid Game geldi. Ben de neden denemeyeyim dedim. O yüzden hızlısından başladım. Bir yandan da sohbet edelim tabii ki. Ayrıca yükleme ekranını da <laughs> yatakhaneye çevirmeleri güzel olmuş. Normalde bilenler bilir, burası ada olur. Herkes emote basar. Bildiğiniz gibi sabah saat 10'da haber videosu paylaştım ve Squid Game'in geldiğini söyledim ki herhalde paylaştığım an itibariyle Squid Game paylaşı yani yayınlandı. Yüklenmedim hep. Aha. Ben değilim. Keşke şunları deyince özel bir şey olsaymış. İşte diziye dair bir dakika bile izlemedim. Böyle 10 saniye bile izlemedim. Ama sağ olsun bazı arkadaşlar sırf sadece spoiler verebilmek için gitmiş dizinin sonunu izleyip yorumlara yazıyor. Ben de tabii siz görmeyin diye yorumları siliyorum. Yorumları sildiğim için kendimi feda etmiş oluyorum. Bir dakika izlemediğim diziye dair dizinin sonunu biliyorum ama. O kadar spoiler yedim yani. İşte nedense böyle bir ruh hastalığı var bazı arkadaşlarda. Yapmayın arkadaşlar. Öldük ya. Ve spoiler vermeyin. Amacınız spoiler olmasın. Dizinin keyfini sürün. Zaten tüm yıl boyunca teoriler ve en azından sızan görüntüler olsun İzlediğim için sizin spoiler vermeniz kalan zevkimi de mahvediyor. Hadi ben sana kendim feda ettim. Her türlü spoiler'ı bakmak zorundayım yorumları sildiğim için. Milletin zevkini iş yapmayın en azından. Hay ebeni ya. <laughs> Birinci olma hedefimiz yok. Sadece eğleniyoruz. Eğlence amaç. Biz birinci olamayız zaten. Onun dışında siz diziyi izlediyseniz tabii yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşunuza gitti mi? Spoilercı arkadaşlardan gördüğüm kadarıyla beğenmemişler. En azından ben bir nevi mutluyum diyebilirim. Çünkü bildiğim ya da şimdi ağzımdan kaçırırım maçırırım, gerek yok. Siz dizi izleyin. Yorumlarınızı yapın. Hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Spoiler yazacaksanız en başına böyle spoiler koyun. Altına bayağı bir boşluk atarak öyle yazın spoiler'ı. Spoiler'ı.
O zaman sıkıntı yok. Ama direkt spoiler yazdığınız zaman milletin zevkinin içine edilmiş oluyor. Bunun dışında sık sık Fortnite oynuyorum arkadaşlar. O yüzden Fortnite yayınları gibi şeyler isteyenler, yarın muhtemelen yayınlara geri döneceğim. Yayınlarda Fortnite oynarım. Gelin, katılın. Beraber eğlenelim. Zaten bilen, en azından eski yayınlara gelenler bilir, film falan izliyoruz yayınlarda. Sağımızda da atmadı ya. Arka yiyeceğiz. Hangisini? Bir el daha. Bir el daha. Rimba baba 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 rimba baba. Onun dışında ekstra olarak kanal hakkında konuşayım biraz. Bildiğiniz gibi Squid Game geldi. Muhtemelen bu hafta bol bol Squid Game atarım. Onun dışında kendi videolarımı atmaya devam edeceğim. Orada da destek çıkarsanız ayrı mutlu olurum. Çıkmazsanız canınız sağ olsun, ne diyeyim. Ya bilmiyorum, bu Squid Game işbirliği gelmiş ama hani özel hissettirmiyor. Mesela şu an Blitz mod diye bir şey var. O çok zevkli bir mod. Squid Game olmamış. Şu an mesela char yüklenmedi. Bu da benim muhtemelen oyun C'de değil D'de olduğu için yapıyor. Onu bir C'ye taşımak lazım. Üstte duruyor bak. Dediğim gibi hani Squid Game'in gelmesi güzel ama özel hissettirmiyor. Önce şunu içeyim. Mesela Avatar Avatar güzel hissettiriyordu. Avatar Avatar geldiği zaman. Özeldi, hissediyordun. Ama şu an sadece şey gibi. Para cukkalama gibi ama. Normal moda sadece map'i koymuşlar. Bir de char gelmiş de. Bunlar da resmi char değil ama. Mesela Gyumyun gelseydi resmi char olarak güzel olurdu.
Böyle gidelim. Bakalım şu taraflara. Aha. Bak şu detaylar güzel olmuş bak. Güzel olmuş o detay. Böyle ince şeyleri seviyorum da. Mesela özel bir silah getirseydi. Mesela çatal matal gelseydi. Hasar yüksek böyle bir şey. O zaman ekstra zevkli olabilirdi. Çakalı gördün mü? Aha. Bir de şeyler var. Çömelerek oynayanlar var. Arkalamaya çalışıyorlar falan. Aha. Baba baba baba. Aa. Aha mermi yok. Yok. Kendimi yedirmem size. Aha. Mermi bitti. Aa. Neyse ilk ölüm, ilk ölüm daha var. Bir canlanma hakkımız daha var. Mesela buralara bunları koymuşlar, hiçbir anlamı kalmamış. Bir silah bir şey ekleydi. Mesela buraya gelen özel bir şey alsaydı. O ne lan? Lan. Buradan üste çıkar mıyız? Çıkarız. Bu adam nerede ya? Altta geziyor. Binanın içine saklambaç oynuyoruz yemin ediyorum.
Kaçma be kardeşim. Bir saat oldu ya. Bir saat oldu ya. Bir saat boyunca bunu aradım. Yok. Bu oyun bizim hakkımız değil. Bu yeni mod hakkında neler düşünüyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Benim çok gitmedi. Blitz modu hala daha çok ilgimi çekiyor. Map'i değiştirmeleri bir şey katmamış oyuna. Onun dışında muhtemelen bugün Squid Game'i bitiririm. Yarın bir inceleme videosu falan gelebilir. Bakalım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı. Bu kadar. Siz tamamen size bağlı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.